Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Sky Adventure serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm hatırlarsanız zırhımızı yapmıştık. Artık drakonik bir zırhımız var ve gayet de güzel görünüyor. Şimdi bu bölüm biraz daha silahlanacağız. Ne yapacağız? Buradaki silahlarla ilgili olanları yapacağız arkadaşlar. Şimdi nereden başlayalım biliyor musunuz? Şu Slime Sling'den başlayalım. Bu yanılmıyorsam kolay olması lazım. Şimdi Slime Sling. Şu arkadaştan yapacağız. Bize ne lazım? Şundan bir cik lazım. Hoppa. Güzel. Bu yanılmıyorsam bizim uçmamıza yarıyordu. Aynen. Bu şekilde zıplamamıza yarıyor. Hatta gelin göstereyim. Şurada bir yerde daha açık bir alanda. Hoppa. Ve bunun da botları vardı. Gerçi şu anda bize tüy düşüşü var. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu bir aradan çıkar. Slime Sling. 1 dolar para veriyor. EMC'si de varmış. Süper. Ondan sonra slime botlar lazım. Bu slime botlar da gene şey veriyordu. Slime bot. Şu şekil. Zıpladığınız zaman geri sekiyorsunuz arkadaşlar bundan. Şöyle bir tane yapalım. Hatta bir giyeyim. Size de göstereyim. Nereden atlayalım? Hoppa. Aha. Tüy düşüşü veriyormuş. Slime Sling'le mi zıplamam lazım acaba? Olabilir. Lakin dediğim gibi bizim zaten gayet kaliteli olduğu için buna ihtiyacımız yok. Şunu bir at. Şunu bir at. Ondan sonra botumuzu giyelim. Şuradan arkadaşı da tanıtalım. Devam ediyoruz. Tool Forge. Biz daha önce Tool Forge yapmıştık. Yapmamış mıydık? Tool Forge. Abo. Yapmadık mı ya? Yapmışız arkadaşlar. Zaten şurada kullanmıştık Tool Forge'u. Büyük ihtimal görevi almamışız. Aynen şurada var zaten. Şimdi Tool Forge için bunları almışız. Tamam. Mending Mouse. Bak bu güzel. Aleti, edevatı düzgün bir şekilde tamir etmemize yarar.
Mending Moss. Şimdi aha. Bunu nasıl yapıyoruz? Herhangi bir tarifi yok. Moss yapabiliyoruz ama Mending Moss'un bir tarifi yok. Muhakkak bunda bir yolu vardır. Bu neymiş? Mysterious Magnet. Bunu da sanki biz bulmuştuk. Aynen. Şurada. Şu anda aktif. Şöyle göstereyim. Atıyorsanız hop. Sizin yanınıza kadar. Şöyle bir atayım. Magnet. Çek. Aa. Neyi bitti? Enerjisi mi bitti? Magical Beast'inmiş bu. Daha güzel magnetler yapacağız. Buna da gerek yok. Şu aşağıda görüyorsunuz zaten. Üretmem mi lazım? Hadi o zaman biz üretelim. Magnet. Şimdi. Magnet, magnet, magnet. Mysterious magnet. Kaçıncı seviyeyi istiyorsun? Burada bakın farklı seviyeler var. Level 9. Bu kaçıncı sevelmiş? Magnet. Bu dördüncü levelmiş. Şimdi 4. Peki 5 yapmak için ne gerekiyor? Dimensional Singularity ve dördüncü level lazım. Tamam, şöyle yapacağız o zaman. Şunu bir at. Şöyle bir stack alalım. At bakalım. Şimdi 5. seviye için. Hiçbir şey yok mu ya? Chiseled Quartz Block, Block of Gold and Stone. Quartz block lazım. Şimdi şöyle bir quartz. Gold lazım. Gold. Biraz endstone alalım. Şimdi bunun 6. 7. seviyeler için ne lazım? Bundan bayağı lazım bize. Şimdi şu arkadaştan lazım. 41 tane çıktı. Şimdi öncelikle şu. 32 tane gayet güzel. At bakalım. Şimdi başlıyoruz üretmeye. 5. seviye.
6 tane 5. seviye. Yetmez. Ne de olsa EMC'si var. Bunları biraz diamond alalım. Elimizdekileri çevirelim arkadaşlar. 32 tane. Sonra 5. seviyeden 6. seviyeye çıkacağız. Tabii ki şeyi bitirdik. O zaman bunu biraz daha dikkatli gitmemiz lazım. Ne bitti? Quartz bitti. Şimdi biraz daha quartz alalım. 9 tane daha çıktı. Tamam, bunu dikkatli kullanacağız. Şimdi 6. seviye için şöyle 8 tane alalım. Sonra 7. seviye için bir tane mi yapabildik? Çünkü şundan bize çok lazım. Bunun EMC'si var mı? Varmış. Şundan bir tane yapalım. Bol bol üretelim arkadaşlar. Ne lazım bize? Neydi? Alas tozu. Ama tabii Türkçesi değil. Neydi bunun İngilizcesi ya? Şuradan bakayım, Blaze Powder. Şöyle bir al. Şuraya bir at. EMC'mizi kullanalım. Şundan bir tane yap. Şundan bir tane yap. Şuraya bir tanıtalım arkadaşlar. Neymiş bu? Dimensional. Al arkadaşım, artık beni rahat bırak. Şimdi 7. seviye. Şöyle biraz yapalım. Şu 8. seviye. 2 tane yeterli. Ve 9. seviye. Şu da 9. seviye. Burada tanıtalım. Elimizde bulunsun. Bu görevimize tamam, 100 dolarımızı aldık. Mysterious Magnet. Süper. Şimdi şu 32 milyon EMC at bunu. Şimdi bana ne lazım biliyor musunuz? Bir kere Signalium. 2 stack, 3 stack. Resonant. Yok. Enderium. Enderium lazım. Elektrium lazım. Sonra başka ne lazım? O diğer aletleri yapmak için invar lazım. Tamamdır. Bunların şöyle bir kısmını ingota çevirelim.
Invar'ı da çevir. Kapat. Şunları bir sistemimizin içine atalım. Haydi başlıyoruz. Öncelikle bir uyuyalım. Şurada. Tamamdır. Şimdi burada aletler var arkadaşlar. İşte magnettir, budur, odur, şudur. Şunları yapalım. Önce Fluxomagnet. Nerede burada? Şu anda magneti yazdık. Aslında şu elektromagnetler Ender IO'nun gayet güzeldir. Fluxomagnet yapmak için. Okey. Tahmin ettiğim gibi şu ilk seviye. Hardened için Copper Nugget mı? Al sana Copper Nugget. Şu seviye. Burada ne var? Elektrum ve in var. Elimizde vardır. Attık. Signalium. Şu da Signalium seviye. Ve en sonda Rezonant seviye. Şöyle rezonant yap. Bu arada wireless charger olduğu için enerjiyi dolduruyor. Hatta fullledi. Tanıtalım. Bu da yine aynı mantıkla çalışıyor diye biliyorum. Bazı blacklist belirliyorsunuz. Üzerinize gelmesini istediklerinizi otomatik olarak topluyor. Gayet güzel. Al bakalım. Hatta quick complete. 50 dolar parayı aldık. Başka ne lazım? Alet edevat olarak. Flux Saws. Aynı mantıkla bu da ağaçları kesmek için. Şu basic. Tool casing lazımmış. Hatta bir üst seviyeye çıktığım zaman tamam. Diğerleri lazım. O zaman bize öncelikle tool casing, sonra saw blade ve iron gear. Şöyle bir iron gear. Aha da bu basic. Sonra al sana hardened'ı. Yalnız enerjiyi çılgın gibi dolduruyor. Buradası için bir electrium gear yapalım. Gene böyle bir craft'la geçiyor ama. Çok güzel. Reinforced. Signalium için bak bu sefer farklı şeyler lazım. Şimdi bir kere bir Signalium gear yapalım. Atretium Dust. Blitz Powder. Ew. Niter Redstone. Bu tamam. Blitz Powder'ı nereden bulacağız? Blitz Rod lazım bize.
Bakalım. Pulverizer'dan geçirebiliriz. Niter'ın üzerine Liquid XP basarak bunu halledebiliriz. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Şimdi bize o zaman Niter lazım. Şundan bir tane al. Şimdi Liquid XP'miz de burada var. Bu arkadaşlar dolmuş mu? Bunu bir alalım. Şimdi dur. Öncelikle bir XP alalım yanımıza. Şöyle bir bucket. Şunları bir at. Şuradan bir kova XP aldık. Bunu bir içine boşaltalım. Sonra ters çevir. Bunu bir nitra bas desek. Sevgili Blitz Powder'ımız. Flux Saw. Nerede? Signalium'a çıkacağız. Ethereum yapacağız. Şunu yapmak için Fluid Transposer'da 200 2 tane lazım niter bence. Ver bir tane daha. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi basıyor. Sıkıntı yok. Hoppa. Blitz Powder'ımızı da yapmış olduk. Hemen bir tanıtalım. Şuradan da alalım kendisinden. Sistemimizde dursun. Haydi bakalım. Gördüğünüz gibi her şeyi artık çözebiliyoruz. Aletimiz, edevatımız tam olduğu için şundan lazım bana. Şöyle 4 tane yap. Şu arkadaşı bir üst seviyeye daha çıkardık. Signalium oldu. Ve Enderium. Büyük ihtimal şundan yoktur. Onun dışındakilerden olması lazım. Hoppa. Resonant olanını da yapmış olduk. Şöyle bir bakalım. Oo. Diyor ki blokları keser. Flux Power kullanarak. Ama böyle çok yavaş. Bunu hızlandırmak için daha fazla da yapabiliyormuş. Güzel. Yani 3'e 3'lük alanı kesmek için de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir aletmiş. Bunu da tanıtalım arkadaşlar. İhtiyacımız olduğunda kullanırız. Ve göreve feda edelim kendisini. Şu. Ver 50 dolarımı. Flux Bore. Sen nesin bakalım? Flux Bore. Bu da matkapmış.
Hammer'a benziyor biraz da. Belli bir alanı kesmek için kullanılıyormuş arkadaşlar. Yani kazmak için kullanılıyor aslında bu aletlerin hepsi. Şu arkadaş. Drilling Hat. Ve Iron Gear. Yapıştır. Hazır. Hardened'ı. Hazır. Reinforced'ı. Bana büyük ihtimal şundan biraz gerekecek. Şöyle biraz yapalım. Reinforced olanı. Gayet güzel. Signalium olanı için yine garip bir toz lazım bize. Petroleum Dust. Bakalım bunu yapmak için ne gerekiyor? Basalt Powder. Baksak elimizde yok. Şimdi yine biz bunu şundan yapacağız. Liquid XP'ye Obsidian Powder. Obsidian Powder var mı elimizde? Olması lazım. Aynen. Şuradan iki tane alalım. Şurada Liquid XP'miz zaten var. Yapıştır. Güzel. Bu arkadaşı tanıtalım. Ver bana. Şu petroleum muydu? Flux. Bor mu yapıyorduk? Aynen. Şu tozdan 6 tane yaptım. Bunu bir üst seviyeye daha çıkarmış olduk. Gayet güzel. Şimdi geldik rezonanta. Bunun için de şundan 2 tane yapacağız. Al arkadaşım. Bu da en üst seviyesi. Bu aletimiz de hazır. Aslında şey var mı? Dimensional Zamazingo'ya çıkabiliyoruz mu? Hypo Infuser. Hypo Infuser. Basic. Bize biraz cam şişe. 3 tanecik mi? Şu Hypo Infuser ne işe yarıyormuş? Potions'ları depolamak için yarıyormuş. Otomatik olarak üzerinize bu potion'ları basabiliyorsunuz. Şu arkadaş. O zaman şu seviyesi. Signalium seviyesi ve rezonans seviyesine kadar ulaştık. İksir pişirmeye başladığımızda bu arkadaşı da kullanırız. Ne kaldı? Alchemic Quiver. Imbues Arrow with Potion. Bu da oklara şey basıyormuş arkadaşlar. Potion'ları basıyormuş. Hadi bir yapalım.
Alchemic dur. Quiver mıydı? Neydi senin adın? Q, I, Q, U ver. Q, U, I ver. Şimdi basic olanı. Bizim yine şişeye ihtiyacımız var. Bunun için glass'ımız yok galiba. Şöyle biraz cam alalım. Şişelerimizi yapalım. Şu arkadaştan yap bir tane. Yine aynı mantıkla. Bu sadağın ok sadağı bu. Yükseltelim seviyelerini. Signalium ve rezonant olana kadar çıktık. Tanımladık. Gayet güzel. Ver arkadaşım. 50 dolarımızı da attık cebe. Şimdi geldik buradaki aletlere. Öncelikle şu Draconic Sword'u yapmak istiyorum ben. Draconic Sword. Şimdi bunun için öncelikle Wyvern'e ihtiyacımız var. Bunun için de bir tane Diamond Sword yap. Bunu Wyvern'e çıkart. Daha sonra ne lazım? Awakened Core, Energy Core. Awakened ben bölüm arasında bol bol yaptım. Şu Energy Core ve Awakened. 1, 2. Yalnız şöyle bir durum var. Eğer görev bunu elimden alacaksa ben bir tane daha yapmak istiyorum. Sonra sıkıntı oluyor. Şu enerji core'dan da bir tane al. Şimdi Awakened Core'lar orada. O zaman benim bir tane daha kılıç yapmam lazım. Şuradan. Çünkü kendim için de kullanacağım bunu. Şunu da bir al. Hemen gidelim. Hatta bir uyuyalım yol üzerinde. Kılıcımızı hazırlayalım. Güzel. Arkadaş. Niye hep bunun üstüne denk geliyor bu ya? Öncelikle şunu bir ikiye böl. Sen şuraya. Sen şuraya gel. Şu arkadaş buraya. Şuradan iki tane de Awakened Core. 64 tane yapmışım maşallah bana. Öncelikle kılıç. Başla.
Bu makine gayet hızlı çalışıyor. Fusion crafting kısmımız. Tamamdır. Bir tane daha yap. Buna upgrade'ler koyabiliyormuşuz. Güzel. 35 vuruyor arkadaşlar. Daha ne olsun ya. 35 vuruyor. Şöyle bir göstereyim size. Çılgın bir kılıç. Hadi birini göreve feda edelim. Bize 500 dolar para verdi. Bir tane de kendimiz için yapalım. Bu kılıcımız da burada dursun. Tabi buna bir enerji doldurmamız lazım. Şöyle gelsek dolar mı? Tamam, doluyor. Sıkıntı yok. Buna ileride upgrade'lerini de yaparız. Şimdi Red Morning Star. Bu da Project E'nin olması lazım. Red Morning Star. Neredesin? Red Morning Star yapabilmemiz için Red Matter Hammer, Red Matter Pickaxe, Shovel. Şimdi bizim bol bol Dark Matter'lara, Red Matter'lara ihtiyacımız var şimdi. Şu Red Matter, Furnace Steel, Blok. Bunlar da sağlam EMC ya. Blok değil ya. Bunu blok olarak değil de şöyle alsak daha hoş olur. Şimdi başlayalım yapımına. Öncelikle şu arkadaş. Red Matter Hammer. Hazır. Ondan sonra kazması. Tamamdır. Ve küreği. Bu hepsinin yerine... Aha, küreğini yapmak için şunu alalım. Arkadaşlar bu bayağı güçlü bir alet olacak. Hepsinden hem kazmak için hem kürek için. Tam bunu yaptım ama benim elimden alma ne olursun. Hepsi için kullanılacak. Lakin ki sıkıntım nedir? Bunu görev için benim elimden alacak mısın? Evet, consumes items. Tamam, alsın, sıkıntı yok. Biz bir daha yapalım. Glass cable'mış. At şunları. Şu cüzdanı bir dolduralım. Şu, şu, şu. Tamamdır. Bu arada kılıcımız doldu. Şundan bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Hammer, pickaxe ve shovel. Diamond bitti. İnanılmaz tabii ki. Diamond.
Alın size bol bol diamond. Ne yapıyorduk? Shovel'ı yapıyorduk. Ondan sonra bunları red matter seviyeye çıkartalım. Gayet güzel. Ve bu da bizim kendi Morning Star'ımız. Bu da dediğim gibi enerji dolması gerekiyor mu buna? Neyle enerji dolduracağız buna? Oo, enerjiye gereği yokmuş ya. Çılgınlar gibi. Ve çok hızlı. Bunu kullanması gayet zor. Şurayı tıkayalım. Şu arkadaşı da şöyle koyalım. Bir yeri kazmamız gerektiğinde bunu kullanırız. Şimdi kılıcımızı güçlendirdik. Küreğimiz, hammer'ımız da güçlendi. <clears throat> Şunları şuraya bırakacağım artık. Bunları kullanmayız. Şimdi bize bir tane de ok lazım. Bunun için de compound bow. Hadi bakalım nasıl yapılıyormuş. Compound bow. Extra utilities'in. Optimum Core. Perfected. Inspiring. Elytra'mız var. Bottle of Enchanting. Oha. Good seviyesi. Descent seviyesi. Placeable seviyesi. Pathetic seviyesi. Red Call. Red Call. Hoş geldik bayram namazına. Şimdi tabii bunu bölüm içinde yapmamız imkansız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bunu bölüm dışında yapalım. Şu Resonator'da şunları bir yapalım. Burada otomatik olarak yapsın. Biz burada bölümümüzü sonlandıralım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.